Evet, bugün civcivlerimiz çıkmaya başladı. Şöyle bakalım. Biri çıktı. Ötekisi de çıkmak üzere. Kabuğunun içinde zorluyor kendisini. Alarmı kapattık. Tekrar bakalım. Bir mucize doğuyor. Kabuğunda kurudukça çıkacak. Diğerlerindeki ufak delikleri de görüyorsunuz. Sabahtan beri burada nefes alıyorlar. Hadi aslanım, az kaldı. Düşürmek istemiyorum. Ama bunu da çekmek istiyorum bir yandan. Bir gayret çıkacak. Evet. Kurudukça kabuğu daha kolay çatlatıyor. Geliyor mu yoksa? Bu arkadaki hareketi de görüyorsunuz. Orada sanki siyah bir geliyor. Ben hep ilk gagası çıkar diye düşünüyordum ama bu yavru daha on dakikada önce çıktı. Ayakta durmaya başladı. İlk yuvarlanıyordu yerlerde. Daha fazla ürkütmeyeceğim.